Öğrenci arkadaşlar, İktisada Giriş iki dersinin ikinci ünitesiyle ilgili bir başka soru. Gayri safi yurt içi hasıla harcama yaklaşımı ile hesaplanırken aşağıdaki değerlerin hangisi dikkate alınmaz? Gayri safi yurt içi hasıla hesabında harcama yaklaşımını kullandığımızda ülke ekonomisindeki tüm harcamaları kapsayacağımıza göre aşağıdaki şıkların arasında harcama olmayan bir ifade var mı? Harcama sayılmayacak bir ifade var mı? Ona dikkat edeceğiz. Dikkat ederseniz birinci şıkta tüketim harcamaları var. Bu hiç kuşkusuz dikkate alınıyor. Dolayısıyla doğru şık olamaz. İkinci şıkta yatırım harcamaları. Bu da harcama ifadesini içerdiğinden bu da doğru şık olamaz. Üçüncü şıkta vergiler var. Bunun harcamadan alıkonan para ya da gelir olduğunu bildiğimize göre doğru şık mutlaka bu C şıkkı olarak karşımıza çıkacak ama diğer şıklara da bakalım. Kamu harcamaları da doğrudan doğruya özel harcamalardan farksız harcama sonuçlarını yaratıyor. Bu da doğru olamaz. Net ihracatta benzer şekilde ihracat eksi ithalat olduğuna göre yurt dışına giden harcamaları içerdiğinden bizim doğru şıkkımız üçüncü sıradaki vergiler idi.